Fizyolojimize uygun değil. İnsan vücudu koşmak ve zıplamak için yaratılmadı. Hareket etmek için
Ya o kadar yani kafadan atma ki, o kadar kafadan atma ki bir insanı mesela yüz yirmi kilometre koşturuyorsunuz değil mi? Maraton koşturuyorsunuz. Yani bir at, at haricinde herhangi bir kedi ya da bir köpeği bile maraton koşturamazsınız. Ya da ultramaraton var, koşturamazsınız. İnsan yapabiliyor bunu. Bu arada elimizdeki kemik sayısıyla ayağımızdaki kemik sayısı arasında sadece bir kemik farkı olduğunu biliyor musunuz? Bu kadar demek ki ayağımızın aslında hareket ediyor olması lazım. Var mı yüz yirmi kilometre koşabilecek başka bir canlı var mı? Gösterebilir misiniz bana? Tabii ki deparda çok daha hızlı koşabilir bir çita ama yüz yirmi kilometre durmadan koşabilen başka bir canlı gösterir misiniz? Yani tabii ki dediğim gibi at gibi dayanıklı canları geçiyorum. Bakalım daha neler cahillemişiz.
bizim fizyolojimiz uygun. Ve bakın hiçbir maratondakiler elli beş yaşını geçemiyor Buket Hanım. Hı hı. Neden?
Bak yine maratona geldi. Olimpikle maraton. Ya hiçbir maratona gidip izledim ya. Lütfen bak İstanbul'da maraton oluyor. Lütfen gidip bir maratona bakar mısın? Kaç tane elli beş yaş üstünde insan var ya? Ben zaten kırk üç yaşındayım. Ben zaten gittiğim zaman orada genç kalıyorum maratonda. Kaç tane seksen yaşında, doksan yaşında, yüz yaşında maraton koşan var? Hadi gidip bakmıyorsun. Bir internete gir bak bari. Buyurun devam edelim.
Kalbin kötüye kullanılması ve gereksiz kullanılması. Görüyorum spor salonlarında yüz kiloyu kaldırmaya çalışıyorlar.
Ya şimdi kalbin kötüye kullanılması. Diyelim ki hadi bizim bir kalp atım sayımız var. Atıyorum sayı şu anda tabii ki değil. bir milyon atacak. Tamam mı? bir milyon atacak. Şimdi ikimiz bu hanımefendi eğer gerçekten hiç spor yapmıyorsa, spor yapmadan oturuyorsa gerçekten ve ben spor yapan milli bir sporcu olarak ve spor hocası olarak ikimiz beraber hiçbir şey yapmadan bir salonda oturuyor olsak, hangimizin kalbi daha yavaş atar? Hangimizin kalbi daha hızlı atar? Şuradan yürüyerek markete gittiğimde benim nabzım yetmişe çıkarken senin nabzın yüze çıkıyorsa markete giderken ya da salonda otururken ya da gece uyurken benim nabzım elli atarken seninkisi altmış yetmiş atıyorsa, yani hele sigara içtiğinizi, içki içtiğinizi, e, yağlandığınızı falan bunları saymıyorum bile. Yani normal bu hanımefendi zayıf bir hanımefendi. Bilmiyorum sigara içiyor. Eğer ikimizin nabzı, ikimiz de yüz sene yaşadık diye düşünelim. Hangimizin nabzı daha fazla atacak? Okey, devam edelim.